Hararet yapan bir aracımız var. Stop ediyorum. Neden hararet yaptığını gösteriyorum size arkadaşlar. Arabanın radyatör hortumu tamamen içine çekmiş arkadaşlar. Şu gördüğünüz radyatör hortumu ha. Yani öyle bir içine çekmiş ki şurada radyatörün termostada giriş bölümü şurası. Şurası radyatöre termostada giriş bölümü. Bu da radyatör üst hortumu arkadaşlar. Şu gördüğünüz ve radyatör hortumu içine çektiği için araba su döndürmüyor, hararet yapıyor. Arkadaşlar, <clears throat> bir hortum içine çekmiş, araba hararet yapıyor ve hararet neticesinde araç dün Silivri'ye gidemiyor cumartesi akşamı. Hani meslektaşlarını kötüleyen, video çeken insanlar var ya, onlara bu videoyu izleyenlerin hepsi selam göndersin arkadaşlar.